Efendim?
İstanbul'da hiçbir akrabamız yok. Ne düşünüyorsun?
Valla biraz değişik ya. Çünkü eskiden burada çok kalabalık ama şimdi herkes Diyarbakır'a taşınıyor. O yüzden yarın daha eğlenceli olacak inşallah.
İnşallah arkadaşlar.
Evet, evet.
Ama biz e, Diyarbakır'a geçmeyeceğiz. Elazığ'a geçeceğiz arkadaşlar.
Elazığ, evet. Evet. Aktarma gibi. Evet.
Aktarma gibi. Elazığ'a geçeceğiz.
Evet.
Herkes bizi Elazığ'da bekliyor. Arkadaşlar bu çocuğun gözlüğü şaka mı? Bu çocuğun tarzı şaka mı? Bu çocuğun terli kafası şaka mı? Terli kafası şaka mı aşkım?
<laughs> Tam turist ya.
He?
He?
Sen turist misin?
He?
Sen turist... Bak biliyor benim onu çektim biliyor musun? Bak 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 bak.
Evet, evet.
Arkadaşlar bu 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 bak bak bak. Aha, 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 aha.
Havalı.
<laughs> Sallıyor.
Cool bak böyle. Böyle.
Nasıl yani?
Cool.
Cool hareketler yapıyor değil mi?
Bu.
Bak böyle.
<laughs> Bugünkü gezimiz nasıl geçecek?
Böyle yapıyor.
He? Bugün nereye gidiyoruz?
Bak yani böyle.
Vapur.
Vapur.
Vapur turu, Üsküdar, balık ekmek. Arkadaşlar klasik İstanbul turu yapıyoruz. Bizimle geliyorsunuz, tamam mı? İtiraz istemiyoruz. Mikrofonlarımızı da aldık. Videomuzdan günaydın. Evet, söz vermiştik İstanbul turu çekiyorduk. Başlayalım. Tramvaydayız arkadaşlar. Tramvay bizim eve yakın olduğu için tramvaya biniyoruz. Zaten hemen tramvaydan e, hiç inmeden Eminönü'nde oluyoruz. Eminönü'ne gideceğiz. Ondan sonra vapura bineceğiz. Sonra Üsküdar. Ondan sonra tekrar eve döneceğiz. Yani bunları söylerken çok az olduğu gibi görünüyor ama asla az değil. Oo, benim mekandayız vallahi. Turşumu aldım. Balık özlemişizdir diye. Şimdi Haris balık getirecek bize. Vallahi ben oturuyorum. Haris her şeyi maşallah hallediyor arkadaşlar. Hiç böyle yabancılık çekmiyor. Tabii tabii tabii. Tamam. Balık ekmek yedik. Şimdi nereye?
Şimdi Üsküdar'a feribot bekliyoruz.
Üsküdar. Üsküdar'a gidiyoruz arkadaşlar. Beraber gezmeye. Feribot bekliyoruz. Çocuklar çok mutlu. Bak çocukları göstereceğim. Martılara bakıyor. Sen martılara mı bakıyorsun Mert? Şok. Martılara bakıyor Ronya da. Martılar güzel mi Ronya? Vallahi arkadaşlar ülke çok güzel. Çok güzel. Hayır nasıl?
Vallahi mükemmel manzara, yemekler, özledim hepsi ya.
O yüzden yüzde yetmiş. O yüzden yüzde yetmiş turist bence. Kız yerli yok kız, herkes turist.
Vallahi biz pazartesi gittik bura, e, gittik buraya, Bu kalabalık olması ama çok kalabalık.
Evet, pazartesi buraya gittik değil aslında, buraya buraya geldik.
Geldik evet.
Pazartesi pazartesi buraya geldik ama yine de kalabalık arkada.
<laughs> Pazartesi buraya geldik ama
Ama yok yok. Mesela Eminönü'nde balık yedik, ekmek yedik. E, Gaba'ya oturacak yer de bulduk.
evet evet.
Güzel güzel oturduk.
Sadece tramvay da biraz kalabalık.
O da arızalıydı o yüzden.
Olabilir.
O çok kötü bir şey ya. Mesela sen işe gidiyorsun ama tramvay arızalanıyor, diyor ki sana diğer durağa git, diğer şeye git falan. Orada yine bekliyorsun tramvayı. İnsana nasıl denk getiriyor, insana nasıl bu saati denk getiremiyor değil mi? O da zor.
Evet evet.
Ama ona rağmen, her şeye rağmen çok güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şu bak kız nerede var bu manzara? Delirdiniz mi? Hiçbir yerde yok. Bak Avrupa'nın hepsini gezdim. Hepsini gezdim. İstanbul'a döndükten sonra dedim ki kız İstanbul kadar hiçbir şehir güzel değil ya. Hiçbir şey. Ne İtalya, ne Venedik, ne Barcelona. Bak en çok Barcelona'yı çok ben beğenmiştim yani. Gitsem bir daha oraya giderim. Ona rağmen asla İstanbul'un yerini asla tutamaz. İstanbul çok farklı ya. Böyle şiirler yazılır bu şehre. Şiirler yazılır, şarkılar söylenir. Barcelona niye şiir yazılsın ki? Ama tamam Venedik de güzel ama küçücüktü ya yani. Benim, benim Diyarbakır kuçeleri de Venedik. <laughs> Oraya yapsan orası da Venedik olur o kuçeleri yani. Ee, işte böyle. Neyse herkesin ülkesi kendine güzel, tamam doğru. Ama şuraya bakın. Saçmalama, burası daha güzel.
Nerede nerede? Ronya, Ronya. Nerede? Oh, cantik. Ini kita bak. Bak. Mert.
Güzel güvercinlerle Üsküdar'dayız şimdi. O kadar kolay geldik ki arkadaşlar. Hiçbir şey unutmadık. Çok hızlı bir şekilde geldik valla. Başımıza çaresine o kadar güzel bakıyoruz ki. Ee, karı koca şöyle bir tane bebek arabası yanımıza alıyoruz. Misler gibi de geziyoruz gerçekten. Ee, vapura bindik, Üsküdar'a geldik. Eğer rüzgar sesi varsa kusura bakmayın. Gerçi mikrofon var ama mikrofonu, mikrofonu Halis kullanıyor şu an. Baksanıza çocuklar güvercinlerle aşırı mutlu. Ronya hem vapurda mutluydu, Mert hem vapurda böyle hani eziyet gibi gelmiyor yolculuk, anlatabildim mi?
Mert, Mert.
O yüzden çok güzel. Bugün pazartesi olduğu için de kalabalık değil bence o kadar fazla. Herhalde biz o gün maç gününe denk geldik. Çok kalabalık, Gülhane çok kalabalıktı ama çok fazla takipçimizi de gördük. O da güzeldi yani. Öyle sizinle karşılaşmak harika bir şey. Bugün de bir sürü takipçimle karşılaştım. Böyle ki Ruşen ne yapıyorsun? Dedim, kız gel sen ne yapıyorsun? Zaten hani karşılaştıklarım aşağıya yorumlara yazarlarsa çok sevinirim. Ee, çok samimi davranmaya çalıştım. Hani e, işte ben seni bir yerde tanıyorum kız diyorum, ben de seni tanıyorum. Gel buraya, sen beni tanıyorsun tabii ki, takipçimsin, o yüzden tanıyorsun. Gel sarılalım, koklaşalım. Genel olarak Almanya'dan gelen çok vardı.
Ee, buraya gezmeye gelmişsiniz. Tam zamanda karşılaştık gerçekten. Siz gezmeye geldiniz, burada ben de geziyorum. Beraber karşılaşırız, harika oluyor gerçekten. Öyle şimdi ben e, canım çok dondurma istiyor ya. Ben dondurmayı çok özledim. Buranın dondurması başka tabii ki, biliyorsunuz ki. E, o yüzden varsa dondurma alacağız da. Kız dondurmaların fiyatı ne olmuş öyle? İki tane top yüz T L. <laughs> Normal ama çünkü süt de pahalı. Süt pahalı olunca otomatik dondurma da pahalı oluyor. Hatta salep de pahalı. Normal ama yani. Bazı şeyler çok uçmuş. Bazı şeyler hala okey. Ee, stabil kalırsa çok iyi olacak. Stabil. Stabil önemli. Stabil kalmak çok önemli. Hadi bakalım. Süt, su mu istiyorsun anneciğim? Mer- Mert'in gözlüklerini sevmesi ve çıkarmaması aynı anası ya gerçekten. Ben göremiyorum çünkü gözlerimin hemen altı mosmor oluyor. Hemen şurada bir tane güneş lekesi olmuş bile bak. Ben neden? Çünkü geziyorum ve e, göz, gözlük kullanmadığım için hemen güneş lekesi olmuş şurada birazcık. O güneş lekesi de üç yıla geçmez yani. Neyse artık estetikler estetikler var diyormuşum. Türkiye'de çok var. Hemen şu güneş lekesine bir çözüm buluruz herhalde. Aa çok kötü oldu ya. Hani benim yüzüm hep leke olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Güneşten dolayı şu gözümün altı hep leke olmuş.
Oo.
Ne istiyorsun anneciğim? Mama, ne mama Ronya? Ronya, Ronya elinde bir şey yok ki. Aa jelibon var. Hüseyin abi sen getirdin jelibonları çocuklara. Biz çocuklara jelibon almıyoruz ki. <laughs> Hüseyin abi ya. Çok tatlı. Nasıl güzel mi? Güzel. Çok mu? Dönelim mi Endonezya'ya? Hani ıslak mendil verebilir misin ya? Sinirlerini silelim. Sen beğendin mi burayı Mert? Mert. Güzel mi bu cami? Güzel. Çok güzel. Babaya söyle. Bizim babaya sor. Babaya söyle. Niye geldik namaza? Üsküdar'dayız arkadaşlar.
Yok baba hala gelmedi.
Mert. Güzel mi cami? Baba. <laughs> Hani baba? Mert hani baba? Mert.
Çok küçük bir halı tabii.
Ama çok güzel değil mi? Biz bak Neredeyiz arkadaşlar şöyle.
Evet.
<laughs> Çok tatlı, çok güzel. Hava serin.
Burası bebekler için değil mi?
Yani burası oturup böyle kitap okumak için falan herhalde diye düşünüyorum. Şey için.
Bu Kur'an.
Kitap, Kur'an.
Kur'an okumak için.
Evet. Evet.
Yerde olmaz değil mi?
Çünkü burada namaz kılıyorlar ya.
Namaz kılacaklar yer yok değil mi?
Evet. Mert beğendin mi Mert? Beğendin mi Mert? Güzel mi? E, açılmıyor mu? E, ben buradayım, nasıl açılsın? Açıldı. Evet. Tamam. Tamam yeter. Yeter. Ben bir git bak babama namaz kılayım mı? Babaya söyle biz buradayız. Mert. Çocuklar camide koşmak istedi arkadaşlar. Normalde girmeyecektik çünkü biz namazımızı kılmıştık. <laughs> Ama dedik ki çocuklar şeyde camide koşsunlar diye geldik. Koşmak istiyorlar çünkü. Gelmiş. Söyledim mi bizim?
Ama namaz kılıyor.
Ha, namaz kılıyor, tamam.
Ben babanın yanındayım.
Tamam. Baba namaz kılıyor. Sen de gidecek misin? Bak ellerini de göster. Seni yerim ha. Seni yerim ya. Hadi gel. Hadi gel babaya gidelim gel. Ne? Gel. Hala çocuklara bak. Ben çok şaşırıyorum bizim takipçi kitlemize arkadaşlar. Şimdi Haris'i çok takip eden var. Beni takip eden ayrı. Bir de Haris'i takip eden ayrı. Şimdi bilet gişesindeydik az önce. İşte Haris'i görüp Haris sen işte işte Junandar Ailesi değil misin sen? Ben seni takip ediyorum falan dedi. Haris tanıyan da var, beni tanıyan da var gerçekten. Şimdi aa, ama oradan dur gidip şey yapabilirim.
Ama şimdi
Oh.
yok.
Sen ne kadar yaramazsın ya. Ne kadar yaramazsın.
Sen ne kadar yaramazsın, hiç akıllı değilsin.
Vapura bindik arkadaşlar. Şimdi Eminönü'ne doğru tekrardan gidiyoruz. O kadar güzel ki. Ben çok özlediğim için araba maraba aramadım gerçekten. Arabasız, tramvay, metrobüs. Metrobüsü binmedik. Metrobüsü çok sevmiyorum. Tramvay, metro, Marmaray hallediyoruz ya bir şekilde. Çok güzel oluyor. Ve ben vapura binmeyi çok seviyorum. O yüzden çok güzel. İş saat, e, iş saati çıkışına denk getirmeyelim dedik. Şimdi bindik. Yoksa çok yoğun olacağını biliyorum. Bu tür şeyleri böyle ayrıntıları unutmamak için sürekli kendime hatırlatıyordum zaten. Evet. Şimdi büyük ihtimalle Eminönü'ne geçeriz. Ondan sonra da evimizin olduğu tarafa geçeriz ve büyük ihtimalle de evin çevresinde böyle bir kebapçı bulursak kebapçı yeriz. Yoksa Ayşe kadın fasulye yiyeceğiz arkadaşlar. Ben yapacağım. Yemek yapacağız yani.
Soğuk,
Yetişirsek yani yetişirsek. Çünkü biliyorsunuz İstanbul'u.
soğuk su istiyorum.
Soğuk su bende var.
Ama hasta olur musun olmaz mısın bilmiyoruz.
Adı, dışarı, dışarıda içtim, direkt hepsini içtim.
Ama çok soğuk değil.
Sonra baba, baba içti, öksürdü baba.
Baba hemen hasta oluyor. Hemen. Hadi. Anne. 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 Öpücük.
Baru dalam satu
Güzeldi. Üsküdar'da olduğumuz için herhalde Üsküdar daha sakin, yani karşı daha sakin, daha güzeldi. Ee, ama Avrupa yakası gerçekten çok kalabalık olduğu için o gün biz biraz zorlanmıştık. Bugün çok mükemmel bir gün geçirdik. Mescide gittik, cam, işte camiye gittik. Arkadaşlar <laughs> şimdi e, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu videoyu umarım keyifle izlemişsinizdir. Biraz İstanbul turu tarzı oldu. Durun şu pencereyi kapatayım da çok ses geliyor. Sanki çok ses geliyor. Heh. Arkadaşlar videoları editleyip editleyip paylaşacağım sizinle. Ya umarım keyifle izliyorsunuzdur. Ben zaten artık günleri şaşırmış durumdayım. Hatta ben böyle sanki nasıl hissediyorum onu anlatacağım birazcık aslında. Ee, sanki yine eskisi gibi tatile gelmişim gibi bir tık hissediyorum ama ee, nasıl diyeyim ya, herhalde evime, kendi evime gitmeden bir şey anlayamayacağım. Hani bir buraya taşındığımı hissedemeyeceğim. Ne zaman ki kendi evimize taşındık, o zaman, ne zaman ki bir gece kendi evimizde uyuduk, o zaman herhalde taşındığımızı net bir şekilde anlayabilirim ve hissedebilirim diye düşünüyorum. Onun dışında yani Türkiye ile alakalı e, beklentimin çok çok altında şok oldum. Yani evet şok oldum. Ee, yani İstanbul'da şu anda İstanbul'da dördüncü günümüz. Yani dört gündür İstanbul'dayız. Ve kendi alışverişimizi kendimiz yaptık. İşte e, yemek yedik, alışveriş yaptık, işte su aldık, poğaça aldık, temizlik malzemeleri aldık. Anneannemin evinde yani biz kendimiz her şeyi aldık, market alışverişi falan yaptık. Yani kendi evimizde gibiydik aslında. Şöyle söyleyeyim. Evet, e, biraz fark var. Yani iki sene içerisinde çok ciddi fark var. Ben iki sene önce gelmiştim buraya. Hamileydim o zaman. Ben şu an iki yaşına girmek üzere. Hamileydim o zaman ve şu anki e, farkı net bir şekilde görebiliyorum. Yani iki senede çok ciddi bir şekilde yükselmiş fiyatlar. Ama Türkiye hala çok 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 güzel bir ülke. Türkiye hala böyle dört mevsim yaşayabileceğin, ondan sonra yine yeşilliği bol olan, e, yine her şekilde tercih meselesi. Yeşilliği bol olan bir yere gitmek istiyorsan oraya gidip yerleşirsin. Betona, beton bir yerde yaşamak istiyorsan beton bir yere gider yerleşirsin. Yani bu seçeneğin çok olması çok güzel bir şey. Seçenek çok bence. Ee, yani ülkemizde de gerçekten düşünebiliyor musun? Avokado bile yetişiyor. Mango bile yetişiyor artık. Biz A yüz bir'de, bu arada boykotmuş A yüz bir, bunu da bilmiyorduk. A yüz bir'de avokado gördük ve avokado o kadar normal bir meyve olmuş ki burada. Her şey var artık yani Türkiye'de. Dediğim gibi dört mevsim var ve senin tercihin. Gidersin Ege bölgesinde yaşarsın, gidersin tropikal meyvelerini yetiştirirsin. Zaten bizim Ege bölgemizde arsamız da var. Yani iyi ki de almışız yani şu an söylüyoruz, iyi ki de almışız. Oradaki hani oranın mevsimini seviyorsan gidersin orada yaşarsın. Kış mevsimini seviyorsan gidersin doğu tarafında yaşarsın. Ne bileyim işte böyle o kadar çok seçenek var ki. Yani ülkemiz cennet gerçekten. Benim e, bir, bir tık beklentimin üstünde değil altında dediğim şu. İnsanlar çok beni o kadar bu pahalılığa, o kadar mobbing uyguladılar ki işte Ruşen çok pahalı, Ruşen çok pahalı. O kadar çok söylediler ki yani benim yorumlarımdan siz bile sıkıldınız. Yorumlar full, mesela üç yüz tane yorum varsa iki yüz tane yorum geldiğine pişman olacaksınız. Hala yazıyorlar bunu. Ee, ben yani bence bana o kadar çok şey yaptılar ki, bunu aşaladılar ki Rukiye'nin söylediği gibi çıktı. Sen geldiğinde o kadar kendini hazır hissedeceksin ki bu konuya şaşırmayacaksın. Bile şaşırmadık arkadaşlar. Gerçekten şaşırmadım hiçbir şeyin fiyatına. Her şey yine okey. Her şey yine ıı, yani demek ki YouTube'da iyi ki taşınacağımızı önceden söylemişim ki siz bizi hazırlamışsınız her şeye. Babam arıyor. Kapatacağım. Babam da bu aralar çok arıyor. Annem tripli bu arada. İstanbul'da kalıp gezdiğimiz için annem birazcık trip yapıyor. Ama onu da hallederiz <laughs> arkadaşlar. Yani gönlünü alırım.
Ee, böyle arkadaşlar. Bütün arkadaşlarım bu arada hediye olarak hep mukena aldım. Bence güzel bir tercih. En son gün bunun videosunu çekmedim. Hediye alışverişi videosunu çekmedim. Sıkılmayın diye. Zaten çok çoğu, çoğu o şekilde videolarımız var. Ya kahve hediye götürürsünüz Endonezya'dan ya da e, işte bu mukenalar var ya, e, işte namaz kıyafetlerimiz, onları götürürsünüz. Genel olarak bu şekilde ya da işte bambu seviyorsa bambu tepsiler falan bu şekilde arkadaşlarınıza götürebilirsiniz. Eğer Bali'ye gidecekler varsa söyleyeyim. Öyle tipimi kusuruna bakmayın. Gerçekten o kadar yorgunum ki. E, çünkü bir jet lag olduk. Biz hala ailecek e, saat sekiz gibi uyuyoruz. Saat kaç gibi ya? Dört buçuk gibi güneş çıkar çıkmaz uyanıyoruz. Ve biz Endonezya'da da böyleydik. Güneş çıkınca uyanıyoruz. E, güneş batınca da yatsıyı kıldıktan sonra yatsıyı bekliyoruz önce. Yatsıyı kıldıktan sonra hemen uyuyoruz yani. Bir de yani o vakitlerde uyumak da bence hem çok sağlıklı hem de ben kendimi hiçbir zaman yorgun hissetmiyorum. Şu anda da e, yani çok fazla erken uyanıyoruz jet lag olduğumuz için. Hepimiz aynı saatte uyanıyoruz. Mert uyanıyor, sonra ben uyanıyorum, sonra Ronnie, sonra babası. Herkes bir anda uyanıyor ve biz saat altıda kahvaltı yapıyoruz. Hatta bazen beş buçukta kahvaltı yapıyoruz. O biraz kötü oldu. O yüzden bu tipimin kusuruna bakmayın. Gerçekten yorgunum. Ciddi bir jet lag olduk ailecek. Öyle. Onun dışında bir de Ronya'nın dişi arkadaşlar, yani ne yap, bu çok beni en çok beni en çok hatta Haris en çok şu anda yıpratan Ronya'nın dişi. Dişim ağrıyor, çok söylüyor. Hmm, ve ben bütün çevredeki özel klinikleri aradım. Hiçbiri bakmıyor. altı yaş altına hiçbirini bulamadık. O yüzden yarın ki uçağa bindiğimizde, yarın uçuş, uçuşumuz var. Uçuştan iner inmez belki hani Ronya doktora götürürüz. Ya da randevu alırım. Randevu alabilirsem birazdan arayacağım. yüz seksen ikiydi galiba. <laughs> Arayacağım. Büyük ihtimalle her tahmin ettiğim gibi, bak şimdi hazırlıklıyım yani. on beş gün sonraya bile belki randevu bulamayacağım. Bir şekilde yine de halledeceğim. Nasıl halledeceğim? Acilden giriş yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu acil bir durum. Ronya'nın e, şeyi de çok affedersiniz ama ağzında iltihap kopuyor. Büyük ihtimalle antibiyotik başlanması gerekiyor. Sağlık ocağına siz gidin demiştiniz bir önceki videoda. Ben sağlık ocağına gittim. Videoda göstermemişim ama sağlık ocağına gittim. İlaç aldım. O ilaçlar bir tık iyi geldi. Ama kesinlikle antibiyotik başlanması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yani ben bile, biz siz de anlarsınız zaten. Anne olarak siz de anlarsınız. Ben de bir sağlıkçı olarak anladım. Böyle arkadaşlar, umarım keyifle izliyorsunuz ki yorumlardan anladığım kadarıyla herkes çok keyifli videolar izliyor. Dediğim gibi bu tipimi kusura bakmayın. Çok özür dilerim <laughs> ama yoruldum. Ve böyle Haris'in ceketini giydim, altında pijamalarım, böyle eşarbımı taktım. Videonun sonunu çekeyim dedim. Ee, ben bu videoları sonradan izleyeceğim. Bu Türkiye'ye geliş ve Endonezya'ya giriş videolarını ben severek kendim de izliyorum. Yani bir yıl, bir yıl geçtikten sonra açıyorum ve izliyorum. Nasıl gitmişiz, ne yapmışız, ne etmişiz izliyorum.
Gezileri tekrar tekrar izlemem mesela. İşte Singapur'a gittik, Malezya'ya gittik. Onları tekrar tekrar izlemem ama böyle bir anda bir böyle kalabalık bir yerden kalabalık bir yere geçiyorsun. İşte ailenin yanına geçiyorsun. Ee, işte ilk gün, ilk hafta falan ben de severek izliyorum. Bir sonraki bir yıl sonra da açıp ben de izliyorum yani severek. Öyle, umarım siz de severek izliyorsunuz. Bu arada kanala yüzde yetmiş kısım abone değil. Abone olsanız gerçekten çok sevinirim. Biliyorum sizler Instagram'dan genellikle geliyorsunuz. Çünkü bizim Instagram hesabımız iki yüze yaklaştı. Eğer bizi Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan e, her şeyi hızlı bir şekilde paylaşıyorum. Buradan biraz geriden geliyor. Böyle bir üç gün geriden geliyor. Ama orada direkt hızlı bir şekilde geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Muhtemelen şu anda ben bu videoyu izleyenler muhtemelen ben şu anda eğer Instagram'da takip etmiyorsanız edin. Çünkü şu an annemlerdeyizdir büyük ihtimalle yazlıkta. Siz bu videoyu izlerken. Öyle yani. Dediğim gibi kanala abone olun. E, bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki ben her video paylaştığımda size anında bildirim gelsin. Ne Instagram'dan size duyuru yapmama gerek kalır ne de işte video attım atmadım mı diye bakmanıza gerek kalır. O yüzden bildirimlerinizi de açarsanız çok iyi olur, mükemmel olur böyle. Bunları da söylemek zorundayız çünkü YouTube böyle şeyleri destekliyor arkadaşlar. O yüzden hani desteklerseniz bu konuda beni çok sevinirim. Abone olursanız ve beni desteklerseniz çok sevinirim. Bu YouTube'un algoritması bu şekilde ilerliyor. Yoksa böyle söylemem sürekli abone olun, abone olun. Mesela söylemiyorum. Ama YouTube, YouTube böyle şeyleri sevmiyor. Söylemem gerekiyor. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorumu da YouTube seviyor. Ben zaten yorumlara cevap veriyorum. Genel olarak cevap veriyorum. Bir önceki videoda da full cevap verdim. Hatta soru sordum. <laughs> Bazen siz bana cevap vermediniz. Yani yorum yapıyor mesela. İşte Ankara'da biraz daha ucuz falan yazmış. Ben de diyorum ki sebze meyve fiyatları ne durumda falan yazıyorum aşağıda. Ama cevap vermemişsiniz bana. Cevap verin, tamam mı? Çünkü ben de cevap veriyorum. Sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Öyle arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada yanıma gelen, selam veren, güzel dualarını esirgemeyen, kızımı kızı gibi, oğlumu oğlu gibi ama Ronya'yı biraz daha fazla. Ronya'nın fanları gerçekten çok fazla. Önce Ronya'ya herkes gidiyor, sonra diyor ki, ne sen de büyümüşsün. <laughs> Böyle. Öyle yani arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Böyle yanıma gelen ben takipçilerimin burada böyle olduğunu da bilmiyordum. Yani takipçi kitlem aşırı kaliteli insanlarla dolu. Bunun için de çok mutluyum. Yani o kadar nezih, o kadar kaliteli insanlarla karşılaştım ki Üsküdar'da da aynı şekilde. E, o yüzden böyle yanıma geldiğiniz için, selam verdiğiniz, eğer sizi lafa tuttuysam da çok özür diliyorum. Kimilerini lafa tuttum. Çünkü sohbet etmeye de ihtiyacım var. Burada da şu anda sizi lafa tutuyorum falan. Ama bunu aşacağız. Yani Türkiye'yi özledim. Konuşmayı özledim. Çok uzun zamandır bir masada arkadaşlarımla birlikte oturmuyorum ve konuşmuyorum.
Yani e, o yüzden hani biraz anlayışla karşılarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi uzatmayayım neyse. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda annemlerin evinde olacağız. Sonra artık ev bakma süreçleri falan filan öyle başlayacak ama bir tık dinlenmeye ihtiyacımız var annemin evinde. Belki bir hafta kadar. Sonra hızlı bir şekilde ev bakma. Çünkü çocukların düzeni var. Ondan sonra okul başlayacak derken e, hızlı olmakta fayda var. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle.